Evet, merhaba gençler. Bugünkü dersimizin konusu atom oluşturan temel tanecikler ve bu tanecikler arasındaki ilişkiler. Biliyoruz ki atomun merkezinde çekirdeği ve çekirdeğinde protonları ve nötronları vardır. Elektronlar ise çekirdeğin etrafında hareket ederler. Protonlar artı yüklü, nötronlar yüksüz, elektronlar ise negatif yüklü taneciklerdir. Protonların ve nötronların kütlesi birbirine neredeyse eşit ve atomun kütlesini oluştururlar. Elektronların kütlesi protonların kütlesinin bin sekiz yüz otuz altıda biridir. Dolayısıyla çok küçük bir sayı olduğu için ihmal edilmektedir. Yani atomun kütlesi çekirdeğinde toplanmıştır. Proton ve nötron sayısı toplanarak hesaplanır. Atom numarası nedir? Atom numarası proton sayısı demektir ve her element için farklı değer aldığını biliyoruz. E, bu değer elementlerin kimyasal özelliklerini barındıran çekirdek yüküdür sevgili arkadaşlar. Parmak izi gibi her element için ayırt edici kimyasal özelliklerini gösterir. Atom numarası proton sayısına eşittir dedik. Proton sayısı da çekirdek yüküne eşit. Çekirdek yükü dediğimizde bunu asla iyon yüküyle karıştırmamamız gerekiyor. Çekirdekteki yüklü tanecik diyerek bunu aklımızda tutabiliriz. Çekirdekteki yüklü tanecik kimdir? Protondur. Kütle numarası nükleon sayısı olarak ifade edilmektedir ve proton sayısı ile nötron sayısının toplanmasıyla bulunur. Kütle numarası aynı zamanda atom kütlesi, atom ağırlığı şeklinde de ifade edilmektedir. Bir tanecikte elektron sayısı proton sayısına eşitse o tanecik nötrdür. Yani atom halindedir. Atomlar nötr tanecikleri ifade ederler. Elektron almış ya da vermiş taneciklere iyon denir. Elektron alışverişi ile taneciklerin kimyasal özellikleri değişir. Yani sevgili arkadaşlar, demir atomu ile demir artı iki iyonun kimyasal özellikleri farklıdır. Ve hatta demir artı üç iyonunun kimyasal özellikleri de hem demirden hem demir artı iki iyonundan farklıdır. Yani elektron alışverişleri ile kimyasal özellikler değişir. Elektron almış taneciklere anyon, elektron vermiş taneciklere ise katyon denir. Anyonlar eksi yüklü tanecikler, katyonlar ise artı yüklü taneciklerdir. Bir tanecik ne kadar elektron verirse o kadar artı yükle yüklenir. Bir tanecik ne kadar elektron alırsa o kadar eksi yükle ifade edilir sevgili arkadaşlar. Örneğin az önce yukarıda yazdığım demir artı iki, iki elektron vermiş anlamına gelmektedir. Ya da oksijen eksi iki deseydik iki elektron almış anlamına gelecekti. Peki kök nedir? Kök Atom gruplarının e, iyon halidir sevgili arkadaşlar. İyonlardaki atom gruplarına biz kök diyoruz. Burada tabloda en çok kullanılan kökler var. Zaman içerisinde bu kökleri ezberlemek durumundayız. Çünkü bileşik adlandırmalarında, bileşik yazılmalarında bunlar bizim için önemli bilgilerdir ve bu en çok kullanılan kökleri bilmek zorundayız. Sülfat, nitrat, hidroksit gibi kökler, karbonat, fosfat, siyanür gibi kökler bize her daim lazım olacaktır. Tanecikler arasındaki e, iletişim nasıl olmaktadır? Sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu gösterelim. Sembolik bir X atomu. Elektron sayısı buraya yazılıyor. Şuraya proton sayısı yazılır ki biliyorsunuz bu aynı zamanda atom numarası ya da çekirdek yüküdür. Arkadaşlar, kütle numarası sol üst köşeye yazılmaktadır. Kütle numarası ile proton sayısının arasına nötron sayısı gösterilmektedir. Sağ üst köşeye ise iyon yükü ya da yük yazılmaktadır arkadaşlar. Yani alınan verilen elektron sayısı. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada yapacağımız işlemi göstereyim. İyon yükü ile elektron sayısını toplarsak proton sayısını buluruz. Proton sayısı ile nötron sayısını toplarsak kütle numarasını buluruz. Yanında da ifade edildiği gibi iyon yükü ile elektron sayısını toplarsak proton sayısını, proton sayısı ile nötron sayısını toplarsak kütle numarasını bulabiliyoruz. Bununla ilgili birkaç basit egzersiz yapalım. Örneğin X taneciğinin iyon yükü artı iki olsun. Elektron sayısı on olsun. Ve bu taneciğin nötron sayısı da sevgili arkadaşlar on iki olsun. Şimdi biz neyi bulacağız? Proton sayısını ve kütle numarası. İyon yüküyle elektron sayısını toplayarak on iki proton sayısını buluyoruz. Proton ve nötron sayısını toplayarak da yirmi dört kütle numarasını bulabiliriz. Sevgili arkadaşlar, bu tanecik nötrken on iki protonu, on iki nötronu, on iki protonu, on iki elektronu vardı. iki elektronlu verince on elektronu kalmış. Yani bu bir katyon. Evet sevgili arkadaşlar, Y taneciğini de örneklendirelim. Örneğin Y eksi bir yüklü bir tanecik olsun. E, proton sayısı on yedi, nötron sayısı ise on sekiz olsun. Peki biz neyi bulacağız sevgili arkadaşlar? Elektron sayısını ve kütle numarasını bulacağız. Sevgili arkadaşlar, nötr halindeyken bu arkadaşın on yedi protonu, on yedi elektronu varmış. Şimdi görüyorsunuz ki eksi bir yüklü. Yani bir elektron almış. O zaman bunun şimdi kaç elektronu var? on sekiz elektronu var. Zaten on sekiz eksi bir on yediyi bize veriyor.
Peki kütle numarasını nasıl buluyorduk? Proton sayısı ve nötron sayısını toplayarak. on yedi ve on sekizi toplarsak otuz beş olarak sevgili arkadaşlar Y'nin kütle numarasını hesaplamış olalım. Şimdi de Z taneciğine gelelim. Z taneciğinin kütle numarasını biliyor olalım. otuz dokuz olsun. Nötron sayısı da yirmi olsun. Elektron sayısını on sekiz yapalım. Peki neyi bilmiyoruz? Proton sayısını bilmiyoruz ve acaba yükü var mı yok mu onu bilmiyoruz. Evet, şimdi de onları hesaplayalım. Sevgili arkadaşlar, hemen proton artı nötron kütle numarasını verdiğine göre kütle numarasından nötron sayısını çıkartarak proton sayısını bulmuş oluruz. Evet, elektron alışverişi yapmış bir tanecik bu. on dokuz tane elektronu varken on sekiz elektronu kalmış. Yani birini vermiş. Yani artı bir yüklü olduğunu bu şekilde görürüz arkadaşlar. Evet, bu örneklerden sonra sıradaki örneklerimize bakalım. Evet, şimdi X eksi ve X artı üç iyonların elektron sayısı toplamı altmış sekiz olduğuna göre atom numarası kaçtır diyor. Bunlar aynı tanecikler. Yani bunlar aynı proton sayısına sahipler. Dolayısıyla her iki taneciğin de proton sayısına P, P diyebilirim. Peki elektron sayısına ne diyeceğim arkadaşlar? Hemen buna bakalım. Sevgili arkadaşlar, eğer ben şuraya P artı bir dersem durumu sağlamış oluyorum diye düşünüyorum. Ve buraya da P eksi üç dersem diğer taneciğin de yine eşitliğini sağlamış olduğunu düşünüyorum. Bu iki taneciğin sevgili arkadaşlar elektron sayıları toplamı altmış sekizmiş. Dolayısıyla P artı bir artı P eksi üç eşittir altmış sekiz. Yani sevgili arkadaşlar iki P eksi iki altmış sekiz, ikiyi karşı tarafa atalım yetmiş olsun ve ikiye bölünce de proton sayısını buradan kaç bulmuş olduk? otuz beş bulmuş olduk. Demek ki proton sayısı yani atom numarası bu taneciğin otuz beşmiş. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Verilen bu iyonun elektron sayısı otuz altıymış. Hemen yerine yazabilirim. otuz altı. Nötron sayısı proton sayısından on bir fazlaymış. Bakınız sevgili arkadaşlar. Nötron sayısı proton sayısından on bir fazla. Yani şuraya P dersem şuraya P artı on bir diyebiliyorum. Buna göre N kaçtır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle P'yi bulmak benim işimi kolaylaştıracaktır. Proton ve nötron sayısı toplanınca kütle numarasını buluyorduk. Yani P artı P artı on bir eşittir yetmiş dokuz. Sevgili arkadaşlar, iki P on biri karşı tarafa eksi olarak attığımızda oraya ne gelecek sevgili arkadaşlar? altmış sekiz. Doğrudur değil mi? P eşittir. Buradan kaç gelecek? otuz dört. otuz dört olarak P'yi bulduk. Yani sevgili arkadaşlar hemen kalem renginde değişerek P'yi otuz dört bulduk. Evet, daha önce bu arkadaşın otuz dört elektronu varmış ama şu an altı, otuz altı elektronu gözüküyor. Demek ki iki elektron almış. Yani eksi iki yüklüdür. N sayısını bu şekilde bulmuş olduk. Evet, klasik başka bir e, soru tipine geçelim sevgili arkadaşlar. İyonunun seksen iki elektronu vardır. Kromun atom numarası kaçtır? Sevgili arkadaşlar, kromun atom numarasını soruyor bize. Neyse ki biz oksijeninkini biliyoruz. Ki bunu bize soruda vermek zorundadır zaten. Sevgili arkadaşlar, oksijenin proton sayısı sekizdir. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu iyonun seksen iki elektronu varmış. Ama gördüğünüz gibi ikisini dışarıdan almış. Yani aslına bakacak olursanız bu tanecikte e, borç alınmış iki elektronu geri verirsek seksen elektron olduğunu görürüz. Peki burada iki kromdan gelen elektronlar var ve dört oksijenden gelen elektronlar var. Peki bir oksijenden sekiz elektron geleceğine göre dört oksijenden otuz iki elektron gelecektir ve bu da seksene tamamlanacak. Dolayısıyla iki kromun arkadaşlar elektron sayısı otuz ikiyi karşıya eksi olarak atarsak kırk sekiz olur. kırk sekiz. Ve buradan sevgili arkadaşlar kromun elektron sayısını yirmi dört bulmuş oluruz. Ve biz biliyoruz ki nötr haldeyken elektron sayısı proton sayısına eşittir. Dolayısıyla biz proton sayısını yani atom numarasını bulmuş oluruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.